Bugün aradan geçen 10 yıllara rağmen bu eserin kıymeti daha da artmış. Türk Tarih Kurumumuzun titiz çalışmalarıyla yeniden yayına hazırlanmış, önce dijital ortamda erişime açılmış, ardından da 9 cilt halinde yeniden basılarak kültür dünyamıza kazandırılmıştır.
Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, Türk Tarih Kurumu'nca yayımlanan 9 ciltlik Resimli Türk Abideleri isimli eserin tanıtım toplantısına katıldı. Atatürk Kültür, Dil ve Tarih Yüksek Kurumu'ndaki programda konuşan Bakan Ersoy, eserin yalnızca bir kitap olmadığını, milletin köklü medeniyet birikimini, taşlara ve nakışlara işlenmiş kimliğini bugüne taşıyan bir kültür hazinesi olduğunu vurguladı.
Camilerimiz, medreselerimiz, köprülerimiz, hanlarımız yalnızca taş ve tuğladan ibaret değildir. Her biri birer kimlik belgesidir, birer medeniyet nişanesidir. İşte resimli Türk abideleri bu belgelerin fotoğraflarla, çizimlerle, notlarla kayda geçirildiği öncü bir çalışmadır. Bugün bizlere düşen görev bu hafızayı korumak, geliştirmek ve gelecek nesillere aktarmaktır.
Bakan Ersoy, milletin hafızasının geleceğe emanet edilen eserlerde saklı olduğuna dikkati çekerek, camilerimiz, medreselerimiz, köprülerimiz, hanlarımız yalnızca taş ve tuğlalardan ibaret değildir. Her biri birer kimlik belgesidir, birer medeniyet nişanesidir. Geçmişini bilmeyen geleceğe emin adımlarla ulaşamaz dedi.
Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak bizler bu anlayışla ülkemizin dört bir yanında restorasyon projeleri yürütüyor, müzelerimizi çağın gereklerine uygun şekilde yeniliyor, eserlerimizi dijital ortamlara taşıyarak evrensel erişime açıyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki mirasımıza sahip çıkmak, geleceğimizi inşa etmenin en güçlü yoludur. Bugün tanıtımını yaptığımız bu eserde bu çabaların bir parçası, hatta tarihi köklerine uzanan bir ilham kaynağıdır. Bu vesileyle Yusuf Akyurt'u rahmet ve şükranla anıyor, onun emanet ettiği kültür mirasına sahip çıkan Türk Tarih Kurumu yönetimine, çalışmayı yayına hazırlayan bilim insanlarına ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu kıymetli buluşmamızda özellikle gençlere şu hususları ifade etmek isterim ki, geçmişi bilmeden geleceğe emin adımlarla ulaşılamaz. Sizler bu toprakların taşıdığı eşsiz mirasın hem varisleri hem de koruyucularısınız. Resimli Türk Abideleri gibi eserler sizlere kim olduğunuzu, nereden geldiğinizi ve hangi büyük medeniyetin mirasını taşıdığınızı göstermektedir.